Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalımda karışık susuz turşu tarifi hazırlayacağım. Tarif için 1 kilo lahana kullanacağım. Büyük bir lahananın 1/4'ünü alarak tarifin yapılışına başlıyorum. Diğer bölümü başka bir tarifte yine kullanacağım lahananın. Gördüğünüz gibi tüm malzemeleri yıkadım. Bir tepsi içerisine aldım. Bu turşuda sivri biber ya da kapya biber kullanmayacağım. Bu sene biber turşusu çok yaptım. Bu yüzden bu karışık turşuya biber ilavesi yapmadan hazırlayacağım. Tarif için 1 kilo beyaz lahana kullandım. Tarifin tüm malzemelerin gramaj miktarını hem video içerisinde söyleyeceğim hem de yazılı bir şekilde videonun altında belirteceğim. Gördüğünüz gibi 1 kilo lahanayı doğradıktan sonra 1 kilo acuru doğrayarak hazırlıyorum. Herkesin pratik bir şekilde yapabileceği bir turşu. Sizleri yormadan, uğraştırmadan yapabileceğiniz güzel bir turşu tarifi. Çok lezzetli oluyor. Acuru doğradıktan sonra tarif için 750 gram kelek kullandım. Sap kısımlarını aldıktan sonra keleği de hazırlayıp doğrayacağım. Keleğin iç kısımlarındaki çekirdeklerini alacağım. Gördüğünüz gibi keleği doğradım, hazırladım. Sıra geldi havuçları doğramaya. Tarif için 100 gram küçük havuç kullandım. Havuçları da küp küp, ufak küpler halinde doğrayıp tepsi içerisine alıyorum. Bu sene çokça turşu yaptım. Bu turşuyu da her sene severek tüketiyoruz. Sizlere de tekrardan göstermek istedim bu güzel lezzeti. Sıra geldi kornişon salatalığı doğramaya. Tarif için 800 gram kornişon salatalık kullandım. Büyük olanlarından tercih ettim doğrayacağım için. Gördüğünüz gibi salatalığı da doğradım. 100 gram kadar mor havuç kullandım. Dış kabuklarını soyduktan sonra mor havucu da ince bir şekilde doğrayıp tepsi içerisine aldım. Gördüğünüz gibi üzerine tuz ilavesi yapıyorum. 4 yemek kaşığı kaya tuzu ekledim tarif için. Bir tane limonun suyunu İyice sıkıyorum. Limon tuzu kullanmayacağım için limon sıktım. Sizler de limon tercih ederseniz daha güzel ve daha sağlıklı olur. Gördüğünüz gibi bir tane limonu sıkıp hazırlıyorum. Üzerine 2 su bardağı üzüm sirkesi ilave ediyorum. Dilerseniz elma sirkesi kullanabilirsiniz. Ben üzüm sirkesi tercih ettim. Bir baş sarımsak kullandım tarif için. Gördüğünüz gibi kabuklarını soyduğum sarımsağı ince bir şekilde doğrayıp malzemelerin üzerine ilave ediyorum. Tüm malzemeleri birbirine iyice karıştırmak için elimle harmanlıyorum. Gördüğünüz gibi yaklaşık 8 saat ara ara karıştırarak üstü kapalı bir şekilde bekleteceğim. İçerisindeki malzemelerin suyunu salması gerekiyor. Yumuşaması gerekiyor kavanoza doldurmadan önce. İyice karıştırdım. Gördüğünüz gibi üzerini kapatıyorum. Söylediğim gibi kapattıktan sonra ara ara karıştıracağım. Hem kontrol etmek için hem de ne kadar yumuşadığını görmek için 8 saat bekletmek yeterli geldi. Dilerseniz akşamdan hazırlayıp kavanozlara sabahta doldurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ara ara karıştırıyorum. Her tarafı aynı eşit. İçerisindeki sirkesi, sarımsağı, limonu, tuzu her tarafına eşit dağılsın diye. 8 saat beklettikten sonra sıra geldi kavanozlara doldurmaya. Gördüğünüz gibi 1 kiloluk kavanoz içerisine bir kaşık yardımıyla susuz karışık turşuyu dolduruyorum.
Bu aşamaya kadar izlediniz. Gördüğünüz gibi yapımı hiç zor değil. Sizleri yoracak bir tarif değil. Su ölçüsü ya da neyi ne kadar kullandığın derdi yok. Sadece sizler de gördünüz, içerisine 2 su bardağı üzüm sirkesi attım. 4 yemek kaşığı kaya tuzu ilave ettim. 1 tane limon sıktım. Bir baş sarımsak ekledim. 8 saat beklettiğim karışık turşuyu kavanoz içerisine gördüğünüz gibi doldurdum. Ağzını kapattım ve kenara aldım. Tüm kavanozları aynı şekilde doldurup hazırlıyorum. Hazırladığım bu turşuyu yemeklerin yanında çıkartıp zevkle yiyoruz. Ben turşu kavurmasını çok seviyorum. Turşu kavurmasını da bolca yapıyorum. Kavanozdan çıkartıp hemen bir soğanla yağ içerisinde kavurup yine zevkle yiyoruz. Herkesin pratik bir şekilde yapacağı bu turşu tarifini nacizane dilimin döndüğü kadar sizlere anlatmaya çalıştım. Gördüğünüz gibi tepsi içerisinde kalan ve bardak içerisine aldığım kalan suyu. İçerisine hiçbir şekilde su eklemeden hazırladığım turşu. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayacağı bir turşu tarifi. Tarifin malzemelerini açıklama kısmında belirteceğim. Neyi ne kadar kullandığımı. Tarife dair yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Bir tarifin daha sonuna geldim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum.